Bakayım ne saklıyorsun? Bakayım. Bakabilir miyim ne saklıyorsun? Göster. Tabağını göster. Tabağını göster. Bakayım ben kızmayacağım. Ben kızmayacağım. Hadi tabağını göster bakayım. Saklandın mı? Kaçak mı yiyorsun bunu? Hı? İzinsiz mi yiyorsun? Hı? İzin aldın mı anneden? İzin almadın. Tabureyi koymuş almışsın onları. Çok fazla yeme ama, tamam mı?
Tamam.
Kaç tane yiyeceğim?
Beş tane değil.
Kaç tane yemek istiyorsun?
Bir tane.
2 tane ye, başka yeme, tamam mı?
Ama sen mutfağa git.
Mutfağa mı gideyim? Niye?
Çünkü aslında bir sürpriz yapacağım.
Bana sürpriz yapacaksın. Nasıl bir sürpriz yapacaksın bana?
Şimdi seni yiyen bir sürpriz.
Yeme hepsini, tamam mı?
Tamam.
Kaç tane yemek istiyorsun?
İki tane.
Tamam, 2 tane ye, gerisini getir mutfağa, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz. O zaman sen mutfağa git.
Tamam, ben mutfağa gideceğim. Sen de onlardan 2 tanesini yiyeceksin.
Tamam.
Gerisini getireceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Böyle izin almadan da almayacaksın bir daha, tamam mı? Söz mü?
Söz.
Tamam.
O zaman sen mutfağa git.
Tamam. Ama sen de bana verdiğin sözü tutacaksın. 2 tanecik yiyeceksin.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Böyle saklanarak şeker yenilmez.
Tamam. O zaman sen mutfağa git.
Tamam mı? Tamam. Ama beni kandırmayacaksın, değil mi?
Tamam.
Tamam.
Kandırmayacağım.
Tamam. Sana güveniyorum.
Tamam. O zaman bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sen bana ne söz vermiştin kızım? Hı? Hani şekerlerin hepsini yemeyecektin? Sözünü tutamadın mı? Tutamadın. Neden? Çok mu yemek istedin? Ve halen yiyorsun. Ellerine mi sakladın? Bitti mi? Anneye ne diyeceğiz?
Hı?
Anneye ne diyeceğiz?
Anneye ne diyeceğiz? Yedin mi hepsini diyeceksin. Demeyeceksin mi? Hı. Doğru söyleyeceksin. Şekerleri yemiş de olsan, izinsiz de yemiş olsan her zaman doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Tamam. Kızmadım.
Neden kızmadın?
Çünkü sen çocuksun. Ve çocuklar şekeri çok sever.
Ben de çok yedim senden.
Ama çok yedin ama bebeğim, çok yedin şekeri.
Kaça da yeseydim keksi.
Hı?
Kaça da yeseydim.
Geceye bırakmamışsın daha. Gece ne yiyeceksin?
Vardı, vardı. Kavanoz'daki çikolatadan içeceğim kavanoz'daki.
Kavanozdakileri mi yiyeceksin?
Evet. Ne yemeyeceğim kavanoz'daki çikolatayı.
Yiyemeyeceksin, kavanozdakileri de saklayalım. Onları da biz yiyelim.
Ama burada çok var. Siz ayrı ayrı yiyemezsiniz ki.
Olsun. Biz yiyelim onu da, sen çok yemişsin. Biraz da biz yiyelim.
Ama siz burada.